Selamün aleyküm arkadaşlar. Ben İsmail Yılmaz. Namı diğer, yani diğer bir deyişle mekanik. Öncelikle e, tüm babaların <clears throat> Babalar Günü kutlu olsun. Ben de Babalar Günü'nün anlam ve önemine binaen e, on beş yıldır yatağa bağımlı babam için bu aleti yaptım. Aletin adı hasta kaldırma lifti. Bu zamana kadar birçok alet yaptım. Ama bu bir başka. Bilmiyorum, belki de e, felçli hasta bakmanın zorluğu ve şartların dayattığı metazori beni böyle bir arayışa itti. Ve sanırım başardım. Bunu da yaşadığım zorluklara borçluyumdur. Kim bilir. Neyse. Bu alet yüz kiloluk babamı yatağından kolayca alıp istediğim yere götürüyor. Banyo, tuvalet vesaire. Ee, şimdi bilenler bilir. Yürüme engelli kilolu bir hastayı arabaya bindirmek ne kadar zordur. Emin olun insan eti kadar ağırı yok. Ama artık araca bindirmek sorun olmaktan çıktı. Bu alet iki yüz kilograma kadar kaldırabiliyor. Pozisyon kontrollü, elektronik motor sürücü kartı ve limit switchleriyle gayet emniyetli. En önemlisi demonte. Yani otuz saniyede parçalara ayrılıp e, aracın bagajına sığabiliyor. Gittiğiniz yerde tekrar kuruyorsunuz. Bataryaları ise şarj edilebilir e, matkap bataryası. Bu alet gerçekten çok yarayışlı oldu. Aklımı seveyim. İyi ki yapmışım.